Merhabalar. Bugün sizlere kurumsal e-posta şifresi nasıl alınır onu göstereceğim. Öncelikle Google arama motoruna şunu yazıyoruz. Yardım masası M E B. Enter. Çıkan sayfaya tıklıyorsunuz, ilk sayfaya. Bakın burada MEBBİS sistem üzerinden giriş diyor. Tıklıyorsunuz. Doğrulama kodunu giriyorsunuz. Daha sonra e, T C ve MEBBİS şifrenizi giriyorsunuz. Müdür yetkili ya da müdür kimse onun MEBBİS şifresiyle yapıyoruz bunu. Giriş yap diyoruz. Şurada sorun bildir var. Buradan sorun bildirden e, bilişim altyapı sistemleri, buraya çift tıklıyoruz. Sonra e-posta ile ilgili talepler, burayı açıyoruz. Bakın şurada mail şifremin sıfırlanmasını istiyorum var. M E B K on iki. Bakın biraz şurayı açalım. Bunu seçtikten sonra yan tarafa geliyoruz. Şöyle diyoruz. Şanlıurfa ili Birecik ilçesi, işte hocamızın bağlı olduğu okul, yani görev yaptığı okul, müdür yetkili öğretmen olarak görev yapmaktayım. Nokta. Kurumsal e-postanın tarafıma tanımlanmasını ve şifremin sıfırlanmasını istiyorum. Ya da talep ediyorum diyelim. Talep ediyorum. Gereğini bilgilerinize arz ederim. Nokta. Daha sonra hemen alta geliyoruz. Kurum kodu. Artık kurum kodu neyse. Kurum adı, e, müdür ad soyad, telefon, hatta müdürün T C'si. Bunları giriyoruz. Şuraya kaydetmiştim daha önce. Ee, yedi yüz kırk bir dokuz yüz kırk bir. Kurum kodu yedi yüz kırk bir dokuz yüz kırk bir.
Kurum adı Kömağıl İlkokulu. Müdürün T C'si yüz on altı üç yüz on iki yüz kırk altı kırk sekiz. Müdürün adı Mazlum Seçme ve müdürümüzün telefon numarasını giriyoruz. Telefon numarasını zaten daha önce talep oluşturduğum için gözüküyor. Bunu buraya yazıyoruz. sıfır beş yüz otuz iki sıfır altmış altı. Burada iletişim bilgilerini ekliyorsunuz. Ekle dedikten sonra buradan iş, cep telefonu gibi seçiyorsunuz. Telefonu ekledikten sonra buraya geliyor. Daha sonra buradan gönder diyorsunuz. Ha, geçerli bir e-posta adresi istiyor bizden. Ee, düzenle diyelim. Ve eklemişiz onu. E-posta adresi ekleyelim şimdi. E-posta adresimiz de kurum kodumuza ait bir Gmail hesabı var. Onu girelim. dokuz kırk bir birecik et gmail nokta com. E, Gmail, evet, gmail nokta com diye giriyoruz. Ekle dedikten sonra o da hazır. Gönder diyoruz. Ve bize bir uyarı veriyor. Mükerrer talep oluşturmayınız diyor. Tamam diyorum. Birkaç gün bekliyorum. Birkaç gün sonra buraya durum cevaplandı diye ya da çözüldü diye yazacak. Buraya çift tıkladığım zaman burada şöyle şu alt kısımda çözüm ya da cevap diye bir şey çıkacak. Orada benim e, kurumsal e-postam nedir ve şifresi nedir onu görebileceğim. Peki e-postayı nasıl açıyoruz?
Google'a okul e-posta yazmanız yeterli. Şurada bakın meb nokta k on iki nokta t r yazan siteye tıklıyorsunuz. Sonra şurada bakın e-posta hesabınıza erişebil-, erişmek için tıklayın diyor. Tıklıyorsunuz. Buraya kurum kodu at meb nokta k on iki nokta t r, buraya da yardım masasına yazdığınız cevaba gelen geçici şifreyi giriyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra size şifreyi yenilemenizi söylüyor. Şifrenizi yeniliyorsunuz ve, e, o okuldan ilişkiniz kesilene kadar M E B e-postayı siz kullanmış oluyorsunuz arkadaşlar.